Araçta çekiş düşüklüğü, motorda yüksek ısı ve fazla yakıt şikayeti için burayı iyi dinleyin. Çok önemli. Şu gördüğünüz egzoz manifoldu, katalizör ve oksijen sensörü. Çok önemli parçalar. Bunlar ne işe yarar? Arıza verdiğinde belirtileri nelerdir onu anlatacağım. Şurada motor olur. Motorda yanan yakıt buradan duman halinde gelir. Şu katalizöre gelir ilk önce. Sıcak şekilde gelir. Katalizörü gösterelim. Şöyle yakından. Bakın şu şekilde. Arı peteği gibi. Şunun içinde. Buradan giren duman o peteğin içinden geçer. O petek o dumanın ısısıyla daha fazla yüksek ısıya ulaşır, kızarır. Buradan geçen dumanı da yakar, o şekilde egzoza doğru gönderir. Bunun görevi ne? O dumanı minimuma indirmek. Katalizörün görevi bu. Evde kullandığımız katalitik sobaları hatırlarsınız. Tüple çalışan. Taşlar var. Gazı açıyorsunuz. Çakmağı çaktığı zaman o taşlar nasıl kızarıyor? Odayı komple ısıtıyor. Bu da aynı şey. Buradan çıkan duman içinde kızarıyor. O dumanı yakıyor ve o şekilde egzoza doğru gidiyor. Bu da oksijen sensörü. Buradan çıkan dumanı ölçer normalde. Oksijen sensörü. Şuraya takılı. Buradaki ısıyı katalizör ve motorun arasındaki ısıyı ve dumanı ölçer. Katalizör tıkandığı zaman ne olur? Burada yüksek basınç ve ısı oluşur motor tarafında. Motor nefes çıkarmaya çalışır ama katalizör tıkalı olduğu için nefesini çıkaramaz. Yüksek basınç ve ısı oluştuğu zaman şu sensör onu algıladığı zaman, o yüksek basınç ve ısıyı algıladığı zaman beyne iletir ve içeride arıza lambası yanar. Katalizörün görevi çıkan dumanı minimuma indirmek. Şu sensörün görevi de buradaki ısıyı ve dumanı ölçer. Peki en önemli şey ne biliyor musunuz? Bu katalizör neden bozulur? En önemli, çünkü çok pahalı bir parça. Kötü yakıt veya motor eksik çalıştığı zaman çiğ şeklinde fazla duman gelir. Zamanla bu katalizörü tıkatır ve orada o katalizör daha çok yüksek ısıya maruz kalır ve o petekler erir, kırılır. Tıkandığı zaman da aracı çekişten düşürür ve fazla yakıt yakar. Ayrıca motor kısmında yüksek ısı oluşur. Motor nefesini çıkaramadığı için yüksek ısı oluşturur. Evet, motor, egzoz manifoldu, oksijen sensörü, katalizör, katalizörden sonra egzoza doğru dumanı geçirir. Bilgilendirici videolarını daha izlemek istiyorsanız profilimdeki YouTube linkini tıklayarak oraya da abone olursanız ve izlediğiniz videoları lütfen paylaşın. Daha çok kişi de bu bilgilerden faydalansın. Kendinize iyi bakın.